Arkadaşlar, Harp Akademi kanalıma hoş geldiniz. Askeri mülakatlara hazırlık Part altı. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerine değineceğiz. Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Cephesi. Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler, başka komutanlar alabilir. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Bu olayda geri çekilen askerleri gördüğünde durduruyor. Nereye gidiyorsunuz diyor. Karşıda düşman var diyor. Neden savaşmıyorsunuz diyor. Askerler diyor ki cephanemiz yok. Siper al diyor. Cephaneniz yoksa süngünüz var diyor. Askerler siper alıyor ve düşman siper almış askerleri gördüğü zaman duraksıyor. Burada da zaman kazanmış oluyor. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İyileri. Burada bahsettiği Akdeniz, Ege Denizi'dir. Hacı Anesti neredesin? Gel de ordularını kurtar. Mustafa Kemal'in ordusu Yunan ordusuna üstünlük kurduktan sonra Hacı Anesti'ye bu şekilde bir sesleniyor. Sakarya Meydan Muharebesi. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Savaşta bir hat boyunca savaş yapılır. Bu hat boyunca yapılan savaşta Sakarya Meydan Muharebesi'nde çok kritik bir tepe düşüyor. Yunanlar düşünüyor ki tamam bu tepeyi aldık artık Mustafa Kemal'in gücü kırılacak, yani artık yenilecek. Ama ki ordu o tepenin gerisine çekilip tekrardan savunma pozisyonuna geçiyor. Savaş tarihinde böyle bir e, savunma yokken Atatürk'ün dehasıyla böyle bir savunma ortaya çıkıyor ve diyor ki hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. Amasya Genelgesi. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir. Erzurum Kongresi. Tarih bu kongremi, kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olaraktan kaydedecektir. Mondros sonrası İstanbul'a gelen İngiliz gemilerini görünce geldikleri gibi giderler şeklinde Mustafa Kemal Atatürk söylüyor. Öngörüsünü söylüyor. Adam inanmış yani. Hiçbir şekilde onların sürekli bizi sömürebileceğine inanmıyor. İzmir suikasti. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payitaht kalacaktır. İzmir suikasti önlenmiş bir suikasttir. Atatürk bu suikasttan kurtuldu.
İkinci İnönü Savaşı. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin kötü giden tarihini de yendiniz. İkinci İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü Yunanlara çok güzel bir yenilgiye uğratıyor ve ordunun kendine güveni kalıyor. Halkın ve ordunun artık düşmanı yeneceğine dair bir güven oluşuyor. Hatay, Hatay sorunu. Benim şahsi meselem demiştir. Yani Hatay sorununu sahiplenmiştir. Hasta yatağında bile Hatay'ı kendisine dert edinmiştir. Bütün Hataylılar Mustafa Kemal'i bu yüzden çok farklı bir şekilde sevmektedir. Bursa olayı. Bu bir din değil, dil meselesidir. Bursa Ulu Camii'nde e, ezanı Türkçe okumak istemeyen bir imamı Arapça okumasıyla ortaya çıkan isyana ithafen söylemiş cümledir. Sivas Kongresi. Ya istiklal ya ölüm. Amasya Genelgesi sonrası Sine-i millete döndüm demiştir. Askerlik mesleğinden istifa ettiğini Sine-i millete dönmek sözüyle Mustafa Kemal Atatürk bize açıklamaktadır. Sakarya Meydan Muharebesi'nde tekrar ordunun başına geçmiş ve askerlik mesleğine dönmüştür. Harp Akademi. Bu yolda yalnız değilsiniz.